Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün böyle bir oyun oynayacağız. Ee, Vampire Survivor oynayanlar bilir. O tarz bir oyun yani. Daha ufak çaplı. Yani altı lira, altı küsür lira bir fiyatı vardı. Ben dört küsürler, dört doksan altıya mı ne öyle bir şey almıştım. Linkini bırakırım. Yani almak isteyen alır. Ben yaklaşık bir buçuk saat oynadım. Gördüğünüz gibi basit bir oyun. Yani basit derken yaklaşık bir on beş yirmi dakika arası sürüyor. Ay, her bölümler aynı zaten. Bir bölüm var aynı. Sadece karakteri güçlendiriyorsun. Sadece ş-, şunlar kaldı. Bunu da büyük ihtimalle bir iki bitirmeye bit-, açarız. Zaten aldım başarımlar. Bunlar kaldı diyor. Bak bunlar diyor. Şimdi arkadaşlar dedim bütün hero'lar da açık. Şimdi, şimdi ben oyun hangisini oynamadım? Şimdi şöyle diyeyim. Bunu oynadım. Bunu oynadım. Bunu oynadım. Bunu oynadım ve en alttakini oynadım. O yüzden bunların şeyi, eee, X P aldıkça silahlarını alabiliyoruz. Yani o yüzden bunu oynayalım. Burada ar-, sol tarafta da ekranda da hani özellikleri yazıyor bu arada. Bunu oynayalım. Baktım. Okey. Bu arada iki tane de at, iki tane atabilir çünkü, eee, o bir tane aynen o şey vardı, ekstradan bir tane şey veriyordu. İki, iki bin küsüre mi ne almıştım onu? Ya bir de bununla bitirelim bakalım. Yani o silahı çevirmek için fulllemek lazım herhalde. sekiz şey var, onu almak lazım herhalde sanırsam. Çünkü emin değilim yani, bitirip onu almak lazım. Yani tek bitirmekle olmuyor herhalde. Ben o yüzden ne olur olmaz her zaman oynadığım karakterin silahını fullüyorum. Yani işimizi garantiye alalım biz. Bomba alalım yine. Bombayı fullledikten sonra bir kere daha gelirse ekstra bir böyle değişik bir şeyler oluyor böyle yani, e, ultra mega epic bir silah oluyor yani. X P alayım, o şey ekranını göstereceğim size. Ben çektim aslında bir video kırk, kırk beş dakika ilk anını ama müzik falan çok bastırıyormuş sesim, ben onu fark etmedim. O yüzden benim biraz oynadım sonra fullledim. Evet, şimdi şu mouse'una baktığınız zaman şurada gördüğünüz gibi sekiz tane şey var. Bu sekiz tane de olduğu zaman bundan bir tane daha alırsam bu ultra mega bir şey oluyor. Ben şu an sadece, e, onu ma-, taramalı tüfekle, e, şeyde yaptım. Kılıç vardı. Kılıçta yaptım. Diğerlerini bilmiyorum. Bakalım. Abi buradan bize bir yakın dövüş silahı da lazım. Pompalı gider. Böyle toplayalım.
Bu arada en zoru el bombasıydı. Yani elli idi hızı. Ya o kadar yavaştı ki yetişiyorlardı. Nasıl geçtim ben de bilmiyorum ama bir şekilde geçtik işte. Yani ateş şey veriyordu. Şu an ihtiyacım yok. Şunu genişletelim. Geliştirelim, genişletelim. Şunu of çok güzel. üç tam üçlü oldu hani iki, üç level mi iki level yaptık o yüzden. yüzde sıfır beş daha erken. O, tamam. Buna yükleneceğim ki bunu ilerleyen şeylerde sıkıntı. Heh, bak bunu almamız lazım. Saniye sıfır bir H P veriyor abi. Yanımızda olsun bir yandan. Şuraya ben bir gireyim. Canımı gidertmesi pahasına. Mühim değil. Abi şimdi iki slotumuz kaldı. Taramalı tüfek, knife ya da molotov. Silah için. Okey, molotov alalım. Molotov önemli, güzel. üç tane boss var. Şu parlayanlardan da sandık çıkıyor diyecektim. Zaten öldü. Açalım. Güzel güzel. Ah lan, parayı alamadık. Onun için gitmiştim abi. Abi daha çok X P versin. Daha hızlı level atlayalım. Hmm. Tamam. Molotof'u verelim. Tut tut tut. O araya girebilirim. Şu parayı alayım. Şu kuru kafalar vardı. Böyle etrafımda oluyor genelde doğduğum yer. Onları arıyor. Heh. Zaten bir tane kırmızı cam var orada, onu alacağım. Aldım mis. Bu arada bu silah değilmiş ya. Bunu açalım. Çok işimize yarar. Bayağı tıkır tıkır götür. Şimdi bak. Ee, bunu alalım. Bence de. Taramalı'yı alalım. Kılıçtan daha iyi ya. Çünkü yakına girmen lazım. Kılıcın şey yakın ya. Abi ver. Takır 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 takır. Ne alalım? Bayağı güzel temizliyor bu. O bir tane daha şimdi verdi. Oh. Bilelim bakalım. Bayağı takır takır götürüyor ya.
Şimdi şöyle farklı yerler atsam mis olacak. Tamam, altı tane. altı tane ateş etsin. Aynı yere atma yani. Ben bilerek böyle aralarına dolaşıyorum. Zaten o kadar da şey değil. İlk şey olduğu için can o kadar takmıyorum şu an. Yani birazdan etrafımıza çevirmeye başladıkça canımız dolacak. Zaten doluyor şu an. sıfır nokta bir ile saniyede. Yani on saniyede bir can. Bravo. X P önemli şu an. Şu an bizim için X P önemli. Bu arada en fazla otuz beş level'e kadar gelebildim herhalde yani level olarak. Zaten oyun on beş dakika falan dediğim gibi sürüyor. on beş on altı dakika gibi. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Heh, bak. Onu tamamladık, açtık. Şimdi bir, bir tane daha bundan bulursak eğer, heh, sıfır nokta iki oldu. Bir tane daha bulabilirsek bundan bunun şeyini açacağız. Özel gücünü açacağız diyeyim size. Ve böyle çerezlik bir şey yani, böyle bir, bir hasar vursun da fazla. Böyle hani böyle arada can sıkıldım gir ve stres at. Böyle bir şey. İlk boss'umuz geldi arkadaşlar. Bu kolay. Ben şu X P'leri toplamaya çalışıyorum. Çok mühim değil yani. Keseceğiz zaten her türlü. Takır takır güzel. Oy şuraya bak. Evet, onun sandığını alan beş tane şey veriyor. Bayağı sağlammış ya, açmamız iyi oldu ya. Hadi bir tane sıfır nokta üç oldu can şeyimiz verdi. Şimdi bayağı bir X P bonusumuz var. Şunu bir daha alalım abi. Müthiş şu an var. beş mi oldu? sekiz, sekiz, on altı, otuz iki, yani yüzde kırk falan fazladan X P alıyoruz şu an. Bunları topladıkça. Baksana takır takır gidiyoruz. Açıl susam açıl. Hadi oğlum bir tane balyoz ver. Acaba her silahın yok mu ya? Cem vardır ya. Vardır diye tahmin ediyorum. Aha yanlış şey aldım lan. Helal. Neyse önemli değil.
mister Potato bir şey var. O oyun da çok güzel. Onu da oynayabilirim. Bu ama o daha uzun soluklu olduğu için hani böyle seri şeklinde gidebilir o. Bu, bu öyle değil yani. Bunu gene atarız bir iki defa böyle arada. Diğer hero'larla deneriz. Zaten büyük ihtimalle on beş yirmi dakika olacak bu video. Yani mini tarz oyunlar arada atacağım böyle. Zaten atıyorum hani demo olsun şey olsun. Deniyoruz yani bir şeyler. Bir toplayalım. Ah lan o fareleri var ya, o şeyi çekseydik. Yani canımız full zaten artık. Aralarına gireceğim biraz. Böyle var çok güzel. Buraya gittim. Toplayalım şunları. Bu arada otuz beş olmuşuz ya. Düşün daha yarısındayız. Çünkü bu X P bonusun acayip bize kârı oldu bu arada. Yani nereden baksan yarı yarıya düşürüyor yani. Bak şurada bir kırmızılı var. Şu. Böyle arkasından kendisi daha iyi. Onlarda şey oluyor. Sandık oluyor yani. Çok iyi, bunu alalım. Onu yok etmeye çalışacağım. Böyle. Sandık alalım bir tane. Bunun hepsini şuna çekelim. Biraz kolay ölmüyor. Hah, öldü. Bak sandığa düştü. Tamam, şimdi şuraya bir gireyim. Şuraya bir gireyim. Burada dehşet, vahşeti X P var çünkü. Çıkmadı ya. Acaba her silahın yok mu ya? Çıksaydı gösterseydik. Bombayı da fullledik. Ben buraya girerim abi. Hiç umurumda değil. Buradaki X P ölmeme bile değer yani. Şuraya bak. Bir içeri girdim, iki level aldım direkt. Üçüncüyü de alacağım ya. Oğlum silah dehşet bir şeymiş ya. Ah bak. Ah be. Sandım fullledik şeyi. kırk üç level oldum. Yuh.
Şimdi şuraya gireceğiz. Şunları bir toplayalım. Biraz can doldurmamız lazım. Ondan sonra aralara girebiliriz tekrardan. Yani evet, doldurmamız lazım. Böyle aralardan. Bir üstü at oğlum, oraya niye atıyor? Uf, şurası var değişik. Yukarıdan toplamaya başlayayım. Pompalıya yoğunlaşalım peki. Pompalı çıktı. Pompalı alalım. Şunu alırsak canımız fullenir. Ya fullenmedi ama. Ama boss geldi. Tamam, bu boss kolay. Biz canımızı dolduralım. Böyle çok şununla vurmamaya çalışayım diyeceğim de vuruyor ya. Ben kaçayım. Tamam, pompalı da full. Aha evet, bakın bomba dediğim gibi oldu. Bomba çıktı. Başarımla kazandık. Oha. Havada patlıyor, bir şeyler oluyor. Bayağı değişik. Ha, orada et var, almayacağım onu. Dursun. Buralarda dolandığımız için lazım olsa alırız. Molotov. Bu arada Molotov'u da fullleyeceğiz sanırsam. Evet, bu arada <laughs> her şeyi fulllemişiz. Son iki tane silah kaldı. Yani ondan sonra ekstra güçlere giriyor herhalde yani. Bir tane daha silah kaldı. Bakalım. Ne olur çok merak ediyorum. İlk defa sizinle beraber bütün her şeyimiz fullken ben de yani bunu ilk defa yaşayacağım. Abi o X P takviyesinin acayip etkisi oldu bu arada. Yani onu almamız çok mantıklı ve fulllememiz çok bir mantıklı bir karar olmuş bu arada.
Daha yaklaşık beş altı dakikamız var. Ben elli level oldum. Tamam, şu hepsi, her şeyin full şu an. Ben ekstra şeylerini yapmakta. Yani oluyor mu acaba ekstra, olmuyor mu bilmiyorum. Şu eller ölüp ölmediğini hiç bilmiyorum. Ölmüyorlar ya, ne yaparsam yapayım. Sandık var. Ne çıkacak acaba? Evet. Oy. Silahım bitmemiş mi lan? Aa yok, bu silahın sonuncusuymuş. Bakayım eller ölüyor mu? Çok merak. Oy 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 oy. Ben herhangi bir şeyle fullersek mükemmel olur. Ne kaldı? Pompalı, bazuka, ma- makine tüfeği ben zaten önceden fullemiştim hani görmediğim olarak. O, o şey kaldı. Money ya da food. Money. Yani onu düşünmüşler en azından böyle bir durumlarda ne olacağını diye. Bu arada o X P takviyesini almadan gerçekten şu an otuz level otuz beş falandık. Money. Daha çok money. Gelse sandıklı bir tanesi kessek. Bakıyorum etrafa var mı diye. Ben benim için o önemli. Sandık lazım çünkü bana. Acaba gerçi yok, şey fulleniyor. Makine tüfeği fulleniyor, onu biliyorum. Bence fullenmiyor da o yüzden sürekli ondan veriyor. Ha şu ortada var bir tane. Aynen orada var. Şimdi vurmaya devam edelim. Aynen. Yaklaş. O önemli bizim için şu an. Hadi öl artık. Hah. Aç bakalım. Hem de üç tane. üç tane para çıktı. O da fullendi. Şu an bazuka ve pompalı kaldı. Bir de molotof kaldı fullenme. O üç fullenmiyor da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Çünkü iki tanesine para verdim. Ha, şurada da var bir tane örümcek var.
Şimdi can alacağım ama para almayacağım. Şimdi şu sandığı alayım. Buradan topla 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 topla. Aa, artık hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey vermiyor artık. Direkt geçiyor leveli. Birazdan boss gelecek. altmış level falan yapayım ben. Benim can kasmam lazım. Boss biraz güzel vuruyor. üç beş bir şey yakalanırsak ölürüz ki yakalanırız diye tahmin ediyorum zaten biraz. Buradan gidelim. Şuraya bak ya. Ha şunu öldüremedik. Kötü oldu. altmış da alamadık. Hedeflerimize ulaşamadık. Sanırım bazukayla pompalının yok. Bir de molotofun. Dur şimdi şuraya odaklanayım da. Çok vuruyor çünkü. Ben bir kaçmam lazım benim. Ve bitti. Kadar can varmış. Evet. Power Up'tan şunu aldığım için bu arada e, fazladan ekstradan bir tane mesela o şeyden attık başlangıçta. Bunu alalım alalım fullleyelim. Yani şu an dediğim gibi şu an yaklaşık bir buçuk saat oynadım. Bir buçuk saatte hiç iki sadece şu iki tanesi kaldı. Bir buçuk saatte her şey. Başarımlara da gelecek olursak bütün çarları açmışım. Niye inemiyorum? Allah Allah. Tamam bakalım. Heh. Yani şunlar kalmış.
Yani bunlar da o çarları oynayacağız işte. Bak bir, iki, üç, dört, beş çar kalmış oynamadım herhalde. Onları oynayınca bir tane de şey bu da açılacak. Değil mi? Şimdi sayalım. bir, iki, üç, yo üç tane kalmış benim oynamadım. Allah Allah, neyse işte yani. Öyle arkadaşlar. Pek bir şey kalmadı. Başarımları tamamladık. Yani bu, bu kadar. Yani dediğim gibi sıkıldığınız zaman girersiniz. Bir el, alt, el atar alt F dört çekersiniz, bu kadar. Ya zaten oyun daha yeni. Yeni şeyler gelebilir. Fiyatı da ucuz yani, altı lira. Biliyorsunuz zam geldi her şey zaten. Yani her şey pahalanıyor. iki yüz üç yüz liraya çıkmış en dandik oyun bile. Yani yirmi liralık oyun bile bir bakmışsın iki yüz lira üç yüz lira olmuş. Alın yani dursun, ne olacak zaten altı liraya bir tane çikolata alabiliyorsunuz en fazla. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenin, yorum yapın. Serbest arkadaşlar. Önerilerde bulunabilirsiniz. Oyun önerisini, şunu oyna abi, bunu oyna diyebilirsiniz. Discord grubumuza katılın. Canlı yayınlar yapıyoruz Discord'da. Hemen hemen her gün canlı yayın oluyor Twitch üzerinden. Discord'da bunların bildirimi gidiyor. Sonra Discord'da ee, haftalık çekiliş yapıyoruz. Çekiliş odasına bunlara katılırsınız. Mükemmel bir yer. Bence gelin. Hadi görüşürüz.